I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Şimdi Gülay'a geldim. Şöyle ikili bir set var. Bir de şöyle bir şey var ama şu böyle daha hoşuma gitti gibi. Ama ablama da bir soracağım.
Ha, oraya parkeleri taşıyacağız oraya.
Bu arada selam olsun herkese.
Bence bir güzel.
Değil mi? Abla da bunu beğendi. Bu daha mantıklı değil mi?
Bu güzel kızım. O şeysi biraz şey şu.
Hmm, aynen.
Bak bu daha iyi. Yani.
<laughs> Bakacağım. <laughs>
Fadime teyzeyi sen sor.
Baksa onu beğendi o da.
<laughs> Aynen.
Bu güzel yani.
Meyve şey beğenmez o.
Kullanışlı değil mi? <laughs> Şöyle yüz yüze bir selam vereyim. Demin dışarı çıktım, Gülay'a gittim. O esnada çıktım. Edoş'um aradı. Onunla konuşa konuşa eve geldim. Hatta asansör bozuktu, yürüme çıktım. Hiç böyle telefonu elime alıp da yüz yüze selamlaşamadım. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz çok çok iyisinizdir. Bizler hamdolsun, şükürler olsun iyiyiz. Allah bu günlerimizi aratmasın. Şimdi BİM'e gittim arkadaşlar. Tavuk aldım, yoğurt aldım. Ne aldım? Bir iki bir şey daha aldım. Hem kanat aldım hem göğüs aldım. E, kanatların hepsini kestim. Göğüsten sadece iki tane kullandım. Onları sosladım. Her zamanki sos olduğu için sizlere göstermedim ama yoğurt koymayı unuttum. O da şimdi aklıma geldi. Belki eklerim birazdan. Sarımsağını koydum işte. Ayçiçek yağı, biber salçası. Yanına patates Yaren isterse keseceğim. Ee, büyük bir olasılıkla makarna yaparız. Çünkü benim kızım normalde kışın çorba içmiyor. Şimdi içmez herhalde. Havalar ısındı. Bugün artık kombiyi kapattım. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gözüm de böyle dışarı kayıyor. Bugün normal şartlarda arabamın lastiklerini değiştirecektim. Barış randevu alacaktı. Gitmeden bir saat önce yeter demişlerdi. Ama böyle bir aksilikler oldu, gidemedim. Ben de kendimi oraya şartlandırdığım için böyle iş güç hiçbir şey yapmadım. Her an böyle eşimden telefon bekledim. Ve saat kaç oldu? üç oldu. Tatlı yapasım var. Süt de aldım aslında ama geçen yaptığım mesela kremalı sütlaç harika olmuştu. Onu mu yapsam fırında? Ama krema almadık. Kek mi yapsam? Bilemiyorum. Bisküvi pastası mı yapsam? Böyle bir şeyler yapasım var ama artık ilerleyen saatlerde bakacağız. Gözüm de hep böyle dışarıya kayıyor. Hava çok güzel. O kadar güzel bir hava var ki böyle gönül istiyor ki git şuralarda kahve iç. Neyse bakalım şimdi işime gücüme bakayım. Ondan sonra da yemek hazırlığında tekrar mutfakta veya da kahve içerken buluşuruz inşallah. Saatler sonra yanınıza gelmiş olabilirim. Saatlerdir telefonu çekim için elime almadım. Bakın biz Yaren'le ne aldık? Dün akşam videoyu kapattıktan sonra dondurma yemeye gittik ve böyle Akbal'a uğradık. Mutfak çakmağı olarak geçiyormuş. Normalde hani ocağımız şeyli, çakmaklı ama elektrik gittiğinde biliyorsunuz ki yanmıyor. Şöyle fırınımı açayım arkadaşlar. Yaren de geldi. Şimdi bunu fırına atıyorum ve bu tepsimi ilk defa kullanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Sadece bunda sıkıntı, o fırının şuralarına da bir şeyler dökülmüş. En son sileriz. Hani böylesine değil de bakın böylesine sığıyor ama zorlanıyor. Yalnız ben en son ne yaptım? Fırın bayağı kirlenmiş. Allah Allah. Neyse bakalım. Bu şekilde pişsin. Ben de patlıcan soyacağım. Patlıcan kızartacağım. Bir de makarna yaparız. Mis. Salata da yaparız. Normalde patlıcanı ben e, tuzlu suya koyarım ama şimdi telefonda şarjda da şöyle yapayım. Hızlı bir şekilde yapacağım için arkadaşlar Tuzlu suda bekletme gibi bir şansım yok. Yalnız suyu da koymadık. Bir dakika. Ben bir tane yapıp size göstereyim. Hemen su koyacağım. Bunu hiç yapmadıysanız muhakkak yapın. Harika oluyor. Şimdi bu şekilde keseceğiz. Yelpaze gibi görüyorsunuz. Tuzlu suda bekletiyoruz. Mısır unu. Sadece tuz. Başka bir şey koymuyoruz. Balık gibi böyle alt üst kızartıyoruz. Enfes ve harika oluyor. Yaren de ben de çok severiz. Şimdi dolabı açınca geçen hafta aldığım küçük küçük kabaklarımı gördüm. Onu yarın yemek yapsam çok iyi olacak. Ya da kızartacağım. Şimdi böyle diyorum ya, yarın onu unuturum ben kesin. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hiç yapmadıysanız harika oluyor. Tamamen de kesebilirsiniz ama bu şekilde daha güzel oluyor. Şimdi hemen ben şuradan çelik tencere alayım da. Ay nerede tencere? Bir dakika. Neyse şununla kız şey yapayım ya. Şöyle Yaren bu makarnayı yapmamı istedi. Uzun uzun. Tavuk pişiyor. Salatamı yaptım. Şöyle dursun. Devrilmez inşallah. Makarna suyu kaynamak üzere. Ay devriliyor zannettim. Şimdi patlıcanları böyle haşlayacağım. Tırnakla kontrol edeceğim arkadaşlar piştiğini. Evet. Birazdan makarnayı da koyacağız. Şöyle bastırarak görüyor musunuz? Aynen görüyorsunuz. Pişireceğiz bakalım. Tavuk ne alemde? O da pişmeye başlamış. O zaman kolayladık sayılır. Hadi bakalım. Sofrayı da yavaş yavaş kurayım. Bugün bir değişiklik yapacağız. Durun bakalım. Evet demiştim ya, bugün bir değişiklik yapacağız ve bu masamızda yiyeceğiz. Bakalım hem Yaren'le test edelim dedik. Balkona kuracaktım aslında. Sonra vazgeçtim. Dedim böyle şöyle yapayım. Bu tabaklar da yalnız görebiliyor musunuz? Böyle şey olmuş. Dalgalı dulgalı olmuş. Niye ki? Bence neden oldu biliyor musunuz? Büyük bir ihtimalle et keserken bıçaklar zedeledi herhalde. Neyse sağlık olsun. Şimdi şuraya tavuğu alırız. Salata olur. Bunu da göstereyim. Tencere, o kadar tencere arasında kızartma tenceresine kaldık. Vallahi. Yıkanacaktaymış çelikler. Evet.
Bu niye kaynamadı? Tavuk da bu şekilde. Ay üzerine biberim var mıydı bir bakayım. Şimdi bu şekil gördüğünüz gibi ilk önce tavaya sıvı yağ koydum. Patlıcanlar haşlandı. Göz kararı mısır unu, tuz, başka hiçbir şey eklemedim. Bu şekilde ters düz balık gibi kızartacağım makarnam da olmak üzere. Öyle bakalım arkadaşlar. Yapmaya başladık. Evet, mini soframız hazır arkadaşlar. Şöyle patlıcanlar biraz koyarken şu tarafı bozdum. Ama çok güzel görünüyor. Epeydir de yememiştik. Ve yeni tavamızda mis gibi tavuğumuz. Biraz karpuz kestim, salata yaptım. Makarnaları tabaklara koyacağım. Böyle hemen buradan alıp alıp yiyeceğiz. O zaman ne diyoruz? Bardaklarımıza da içeceklerimizi dolduruyoruz. Televizyonumuzu açıyoruz. Kızımla şöyle masanın siftahını yapalım. Bize afiyet olsun. Allah herkese çok versin inşallah. Telefonu şarja taktım. Tavamı göstereyim. Çok memnun kaldım arkadaşlar. O kadar güzel pişirdi ki. Bakın yıkadım. Böyle hemencicik de çıktı. Hemen buraları falan temizledim. Çay suyu koydum. Bulaşık makinem de çalışıyor. Şu etrafı falan bir cifleyeceğim. Telefonda şarjda. Bunu göstereyim dedim yani. <laughs> Masada da rahat yedik. Yaren çok hoşuna gitti. Şöyle çaydan önce bir kahve keyfi yapayım dedim. Sesi duyuyorsunuzdur. Evet. Şimdi alalım. Dökmeden inşallah gidelim. Karanlık ama bu kara kız çalışıyor. Ay dökmeyeyim inşallah da. Ben de hava kararacak neredeyse bakın. Evi kaldırdım. Halıları kaldırdım. Birazdan buralar silinecek ama ondan önce ağır ağır gidiyorum. Şöyle bir kahve keyfi yapayım dedim. Çay daha olmadı. Bir de silindi mi? Burada yemek yedik ya. Şurayı birazcık açayım şimdi havalansın. Bugün de akşam oldu. Gördüğünüz gibi hava soğuklaşmış ama yine şeyi açtım. E, doğalgazı açtım. Size sormak istiyorum. Acaba kendime çevireyim de bir saniye. Kahvemi de şöyle alayım. Sizin oralarda havalar nasıl? Hala doğalgaz yakanlar var mı bizim gibi? Ben bugün mesela öğlen kapattım ama akşam tekrar açtım. Çünkü oturduğunuz zaman böyle hani ihtiyaç duyuyorsunuz gerçekten. Ha, aşırı da değil ama ne bileyim yine de serin oluyor kahveyi dökmeden. Bu arada kahve fincanlarım çok tatlı değil mi? Sinop hatırası. Aklım çıkıyor dökeceğim diye. Şöyle. İnşallah sizlerle de böyle karşılıklı kahve içmek nasip olsun diyorum. O zaman hemen kahve içeyim, çayı demleyeyim. Şuraları bir derleyeyim, toplayayım. Yanınıza geleyim inşallah. Aslında kendim silecektim. Yeni aldığım silipi bez var ya arkadaşlar. Mopa takıp da onunla silecektim. Ama kahvede içsem bir ağırlık çöktü dedim Yeşim. Zaten müstesna süpürmüştü. Mopunu tak yine o silsin dedim. Şu an gözükmüyor ama güzel siliyor ya. Sadece suyla siliyor ama yine o tozu almış oluyor arkadaşlar. Şuralar bakın belli.
Ben memnunum, bilmiyorum. Ara ara soran arkadaşlar oluyor. Böyle haliniz olmadığı zaman birebir kurtarıcı yani. Allah herkese nasip etsin. Şimdi birazdan mutfağa geçelim. Çayımız demini almıştır. Güzel bir çay keyfi yapalım. En son buraları yerleştirelim. Toz alalım. Akşam temizliğini seviyorum ben ya. Ne bileyim. Yaren yürüyüşten şimdi gelecek. Yalnız keşke Yaren'den tatlı isteseydim. Bugün tatlı yapacak zamanım olmadı. Şuna hemen bir altlık getireyim arkadaşlar. Ondan sonra bir çay keyfi. Tabureler falan havada. Müstesna buraları süpürecek ya. Onu da şeye aman silecek süpürecek diyorum. Çayım kaynasın. Bu bardağın benzeri gelmiş şeye, Aksu'ya. Benim diğeri tombul biliyorsunuz. Hatta göstereyim mi? Bir dakika. Şunu ben mesela tanesini elli T L'ye almıştım. Bunu da o zaman otuz liraya almıştık. Şimdi bunlar altmış liraya, bunlar da kırk beş liraya düşmüş. Yarene kapıyı açayım. Keşke sana tatlı al deseydim. Düşünemedim bile. Vur kızım. Ya onu yerine kaldırsana, bana verme. Sen aldığın yere vur. Çay içecek misin? İyi.
Ya da içeyim.
İçecek mi? Karanlık olmuyor inşallah arkadaşlar. Şöyle bunları ben Yozgat'tan almıştım. Hatırlayanlar vardır. Geçen goldlarını gördüm. Vallahi hangi kanalda hatırlamıyorum ya. Dilimin ucunda aslında ama şu an hiç anımsayamadım. O kadar güzel ki eğer bulursam ben de alacağım gold'unu. Böyle patates kızarttığınızda kahvaltıda veya da işte bu şekilde sunumlarda çok tatlı oluyor. Evet, kapağı açıyoruz. <laughs> Şöyle ana kız çay keyfi yapacağız. Yaren de bana eşlik edecekmiş. Bulaşık makinesini de inşallah şey yaparım, e, boşaltırım gece. Yalnız çayı kendime göre demledim ama neyse ikişer bardak çıkar. Yaren bir tane içer. Hemen döküldü. Çay bardağı ince ise onda çay içmesi çok keyifli oluyor bence. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Önceden şu büyük büyük kupalarla içerdik ama yok, şimdi onlarla asla içemiyorum ben ya. Porselen kupalarla çay kahve çok severdim ama yok ya, şimdi o kadar içemiyorum onlarla. Nereye gitti? Yeşim'in odalar, halılar hiçbiri yok ortada ama Yeşim böyle keyif yapıyor. Hadi bakalım bu da olsun ama, değil mi? Yaren geliyor musun?
Aa, bu buradan çıkmamış ki daha. Aa, ben gitti zannettim. Sehpayı alalım da. Bitmemiş müstesnanın işi. Şöyle devirmeden arkadaşlarım. Ay, hadi bakalım. Şimdi televizyonumuzu da açalım. Bize afiyet olsun. Buralar güzel halıları serildi. Şimdi sadece sehpaların tozunu alacağım. Buraların da halıları serildi. Hatta yerine gidemiyor. Neden acaba? Aynen. Bazen böyle dönüyor dönüyor duruyor da. Neyse bakalım. Salonda daha kolay gidiyordu. Şimdi buranın halısını da serdim. Makinemiz bitmiş. Uy. Şöyle. Oh, buhar oldunuz. <laughs> Yer bulamamışım. Bu tabağı böyle koymuşum. Evet, buhar oldunuz ve düzeldiniz. Onlar güzel süzülsün. Ben de kapanış yapmak için yanınıza geldim bakalım. Şöyle. Ay, bir an şu şey avizeyi saçımda bir şey zannettim. Evet, geldim, müstesna yerini buldu. Arada kırk yılda bir bunu yapıyor. O da neden yapıyor? Salondayken böyle olmuyordu ama yemek odasına aldıktan sonra ben çok gözükmesin diye onu konsolun altına koydum. Muhtemelen hani iskele orada olduğu için ya bulamıyor. Arada bir yapıyor Allah'tan. Aslında tekrardan bir yer belirlesek ama onun da böyle sıfırlaması, tekrar yapması Yaren yaptı zaten. Ben çok anlamıyorum o işlerden. Neyse bakalım, sildi süpürdü. Bugün evdeydim ama böyle hani iş yapasınız gelmez ya, bir de şöyle iki büklümde duruyorum ya. Ee, ben şimdi lastikler değişecek diye kendimi ona odakladım ya. O yüzden işe başlayamadım. Cam silesim vardı. Erteledim. Perşembe, cuma, cumartesi falan yağışlı dediler. Artık ne kadar doğru bilmiyorum da. E şimdi sileceğim, yine aynı olacak ama camlar berbat bir durumda. Bir de kışlıkların artık kaldırılması gerekiyor. Kabanları hurçlara koyacağım. Normalde çok istiyorum. İnşallah nasip olur. İsteyen herkese nasip olsun böyle hayallerimizi gerçekleştirmek. Yatak odasına boydan boya bir gardırop istiyorum. Kışlıkları, yazlıkları hiç ellemeyeceksiniz. Böyle yer yeterli olacak, orada kalacak. Evet, ben bazen kabanları kaldırmıyorum. Ama bu sefer de sıkış tıkış oluyor gibi geliyor. Bir taraf yetmiyor gibi geliyor. E şimdi eşim yok. Eşim gelince zaten yetmez. Bugün öyle kendime çok hayrım olmadı. Dinlendim. Eve hayrım olmadı. Robota sildirdim, süpürdüm. Bazen böyle iyi oluyor. Boş verin. Kendimize vakit ayırmak da güzel oluyor. Beni Yozgat'tan beri izleyenler çok iyi bilirler. Böyle Yozgat'taki o balkonumda otururdum. Kahvemi içerdim, kitap okurdum. Değişik kitaplar alırdım ki kitap okumayı gerçekten seviyorum. Ama bu alışkanlığımı, bu özelliğimi maalesef ki Zonguldak'ta tamamen kaybettim.
Ya ne bileyim tekrardan başlamak istiyorum. Böyle yeni yeni kitaplar almak istiyorum. Geçenlerde mesela bakmıştım İclal, e, İclal Aydın'ın <laughs> konuşamadım. Kitabını alacaktım. Onu da aksilik bulamadım. En azından alsam bir başlasam devamı gelir. Yani kitap okumak insanı gerçekten böyle rahatlatıyor. Ya ne bileyim kafanızı boşaltıyorsunuz. Bana iyi geliyor en azından, öyle söyleyeyim. İnşallah yine yeniden o özelliğime, o alışkanlığıma dönerim arkadaşlar. Ya şimdi vaktim yok desem yalan söylerim. Niye? Bugün vaktim vardı. Hiç vaktim olmasa mesela sahile falan gidiyorum ya. Orada al kitabını, sessiz sakin bir yerde otur, oku. Onu bile yapabilirim yani. Ya yeter ki isteyelim. İstedikten sonra aslında yapılmayacak hiçbir şey yok da bazen bizim tembelliklerimiz oluyor. Neyse bakalım, çok konuştum. Bugün böyle dolu dolu bir gün olmadı. Evde böyle mutfakta sizlerle vakit geçirdim. Bir ara bir dışarı çıktım geldim biliyorsunuz. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Onu da söylemeden <laughs> kapatmayacağım. Dün öyle bir şey yaptım ki ben. Normalde biliyorsunuz pazar günleri vlog atmıyoruz. E, cumartesi koyduğumuz video iki gün seyrediliyor. Ben e, YouTube'u açtım. YouTube Stüdyo değil de YouTube'u açtım. Oradan bir şeye bakacaktım. Bir baktım e, böyle tarama şekli oluyor videolarımızda. Yükleme hatası gibi bir şey yazıyordu. Ben de herhalde iki kere yükledim diye sildim. Sonra bir döndüm baktım. Cumartesi günkü videom yok. Ay bir an üzüldüm. Dedim varmış bunda da bir hayır. Demek ki ondan bana bir nasip yokmuş. Öyle düşündüm. Bugün de ablam aradı beni. Yeşo dedi, ben dedi videoda bir şeye bakacaktım dedi. Niye dedi video yok dedi. Aradım aradım video yok dedi. Dedim abla ilk fark eden sen oldun. Öyle bir hata yaptım ki dedim. Bir şeyi sildim. Önemsiz bir şey zannettim. Hani iki kere yükledim zannettim dedim ama video gitti dedim. Ya emek ettiğiniz için üzülüyorsunuz ama nasipten öteye hiçbir şey yok. Rabbimin nasip ettiği kadar yiyip içebiliyorsunuz. Bu bir gerçek. O da artık benim nasibim değilmiş. Yedekte de yoktu. Gitti yani video. Neyse bakalım. Canımız sağ olsun. Bazen böyle hatalar oluyor. Can sağlığı olsun. Hepinizi öpüyorum. Rabbime emanet olun. İnşallah yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.